Ee, haber müdürümüz Tuba Çiftçi ve arkadaşımız, haber merkezinin arkadaşımız Kenan Bayuk gitti. O amcayı buldu. O amcayı konuşturdular. O anları Güneydoğu T V mikrofonlarına anlattı amcamız.
Şanlıurfa'da yaşanan sel felaketi sonrası akıntıya kapılarak sel suları ile yaklaşık iki kilometre sürüklenen ve bir ara kurtarılmak için elini uzatan yaşlı adam cep telefonu ile görüntülenen o anları Güneydoğu T V mikrofonlarına anlattı.
Şanlıurfa'da yaşanan sel felaketi sonrası akıntıya kapılarak sel suları ile yaklaşık iki kilometre sürüklenen yaşlı amcanın görüntüleri sosyal medyada gündem olmuştu. Yaşlı amcaya yardım etmek yerine görüntü çekmeye devam eden şahıs sert eleştirilere maruz kalmıştı. Şimdi bizler de Güneydoğu T V ekibi olarak Selze'de altmış üç yaşındaki Reşat Ayva amcamıza ulaştık. Reşat amca, öncelikle çok geçmiş olsun.
Sağ ol ablam, sağ olasın.
Ben şunu sormak istiyorum. O dakikalarda sel felaketinin yaşandığı anlarda siz neredeydiniz?
Evin önündeydik. Araba gidecekti. Ama benim oğlum arayıp bağıracaktı, dedi baba gelme. Ben iki üç tane eve çıkardım, ben kendimden haber geldim. Ayağım kayıp, bana sudan gidiyorum. Bu da gittiğimde görmedi o. Gittim işte bu aşağı, bu Zeytin Parkı'nda dört kişi bakın bu yastığında çay içiyor, ben de amca gidiyor.
Peki siz o sıra e, görüntüyü çeken şahısa elinizi uzatıyorsunuz.
Evet.
Zaten o kısım e, Türkiye gündemine oturdu.
Yani o gelse de o da benimle boğulur, ben de söyleyeyim. O gelse de ben de beraber o da giderdi. O görünüyor kamera çekildi. O da giderdi. O adam korktu gelemedi. Ambulans telefonu ambulans gelemedi. Taş maş yol bozuldu.
Yani siz Balıklı Göl'e kadar mı sürüklendiniz?
Yakındı. Ya orada yaklaştık. Adamlar batını edilmez çağırdı, şeydi, ambulansa bindim, geldim hastaneye. Ama kolum, elim, parmaklarım, bu kalça marça hep şimdi ben ya uzanım sadece ayağımı kaldırıyorum öyle. Bu benim işte uzanabiliyorum. Bu tarafı hep yara. Bu arada aracı hep paramparça oldular. Bizim araç tek bir şey çıkmadı.